Neden taş araba kırık uyandım ben? Aa, neredeyim lan? Bir tane yatak var. Hapishane mi? Dışarıda birileri de yok. Yardım isteyebileceğim. Burada bir yer var. Oraya birazdan bakarım. Bir yardım çağırayım ya. Yardım edin. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Beni duyan yok mu? <sighs> Yardım edin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Takılı kaldık. Demirden bu var. Bir şey yapamayacağım. Ha, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Hayır, kırılmıyorlar buralarda. Elle çok kötü kırılır. Bunlar taş mı? Ama kırmayacağım. Biz buradan yoldan çıkmayız. Buraya bakalım. Buradan çıkılıyor mu? Çıktım galiba. Evet, çıktım. Aa, burada da bir şey yok. Şuralardan çıkabilir miyim acaba? Aa, yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Ya. Buraya neden gittim? Gitti benim adam. Yardım edin. Biz burada zilin çalmasını bekleyeceğiz ya. Zilin çalmasını beklerken ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Azıcık uyuyalım. Oh, sabah oldu. Şöyle bir aşağı ineyim ya, zil de çaldı. Beni duyuyor musun? Ha? Nereden geldi o ses?
Yukarıdayım, beni göremezsin.
Sen kimsin?
Ben bilgili adamım. Hapishanede bir boşluk var. Oradan sana gerekli olan malzemeleri al.
Hapishanede boşluk mu var? Ha. Acaba burayı mı kastediyor? Şuraları da kırabiliyoruz da kırmayacağım. Şurada bir şey gördüm.
Bunlar mı?
Evet.
Aldım. Bunlar da ne be? Bunlar ne?
Burayı taşla kapat.
Tamam.
Kendi hapishaneni de geliştir bunlarla.
Tamam, her yerini kırdım mı hapishanenin? Evet. Bu kadar yeter mi? Yeter. Şimdi uyu. Uyuyamam.
O zaman kaçmaya çalış.
Tamam. Şunlarla kaçabilir miyim ki?
Blokları kullanmadan kaç.
Blokları kullanmadan ha. Nasıl yapacağız onu? Bayağı büyük sorundayız. Arkadaşlar bayağı büyük bir sorundayız. Blokları kullanmadan kaç. Ben bir uyuyayım şurada. Blokları kullanmadan kaçacaksak nasıl yapacağız? Bunları mı kullanmayacağız?
Onları kullanma. Onları
Oh. Neden düştüm ben?
Sana kullanma dedim.
Ha, sen beni her türlü gördün ha. Evet. Tabii ben çok kolay bir şekilde kaçarım. Bir. Kaç blokluk bura? 11 blok. Bir. Hemen arkadaşlar buradan kaçmalıyız.
Blokları da kırma. Taş blokları kırma.
Kaç blok kırdım ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar çıktım. Ne oldu? Çıktım. Arkadaşlar çıktım. Vallahi billahi çıktım. Atlar. Sizi çok özledim. Bu hapishaneye bir daha düşmek istemiyorum. Hemen bir tane at keseceğim. At at. Öl sen. Öl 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 öl.
Hemen. Tam orada ya. Şöyle bir yemek kasalım. Yemek kasıldıktan sonra hapishaneye yeniden düşeceğim ve oraları kapayacağım. Neden? İşte derilerini kas. Bunlar sonra öldürmen olabilir. Ve ben katilim. Seni de bulursam öldürürüm. Bana ne? Tamam ya o zaman. Ben azıcık yemek kasılayım. İki, şunları da öldüreceğim arkadaşlar. Hemen öldürdüm. Öldürdüm. Level 2 olacağım. İkinci level arkadaşlar. Her bölüm bir level atlamayı düşünüyordum. Her bölüm bir level atlamak zorundasın. Tamam. Atladım mı? Galiba atladım. Şunu da keseceğim. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Prison Break yani hapishaneden kaçmanın ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hemen şuraları kapayalım. Ve bay bay diyeceğim. Arkadaşlar bay bay demek istemiyorum. Umarım video gerçekten beğenilmiştir. İki. Pürüzsüz taş. Arkadaşlar buradan çıkma yolu var. İkinci türlü. Şunu yine kıralım. O blokları geri buraya at. Ve burayı onar. Burayı onarmalıyım ha. Tamam. Onarayım ha. Tamam. Hop. Hop hop hop. <laughs> Arkadaşlar bunlar bizi hapishanede tuttu ya. Biz bunları neden kötülük yapmayalım? Arkadaşlar yarın bu adamı bulmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atarsanız yani çok mutlu olurum. Bakın ne yaptım adamlara. Aa, dur dur. 1, 2, 3, 4, 5, 5, hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bize onu yapın ha. Biz onu yaparız. Bye. Bye. Görüşürüz. Let's go baby.